Selamlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Milyonfest'e gidiyoruz. Biraz da biz de eğleneceğiz. Durmuyordu. Durmuyordu metro. Evet, Hacı Osman'a geldik. Ya buraya nereden nasıl geldik? Gebze'den bindik. Gebze'den Marmara'ya bindik yani. Yeni Kapı durağında indik. Yeni Kapı'dan direkt aktarma yapıp Hacı Osman metrosuna bindik. Hacı Osman'da son durakta indik. Şu an otobüs duraklarındayız. Muhtemelen buradan direkt şeye gideceğiz. Sarıyer'e. Evet, soralım. Abi kolay gelsin. Biz şeye gitmek istiyoruz. Milyon Kilyos var ya, Kilyos sahile gitmek istiyoruz.
Kilyos var ya abi.
Kaç? 151 mi? Tamam, teşekkür ederiz. Baksana, yemek yemeyeceğiz mi? Şurada bizim çorbacımız vardı ya. Az önceki şoförü gördün mü ya? Maske takmış. Abi ben maske görmek istemiyorum artık ya. Tatil yapacağım ben. Beni endişelendirmeyin.
Sigara yaksaydı.
Abi biz şimdi yemek söyledik kendimize. Hemen şeye binmedik. Otobüse binmedik. Şöyle bir mercimek çorbasına 20 TL verdik. Yavuz'unkiyle birlikte 40 TL yapıyor. Bilmiyorum, fiyatlar normal mi, geçiriyorlar mı bilemedim. Şu an normal şey bu mu? Fiyat.
Kadıköy'deki o sadece nakit geçen yerde 8 lira.
8 lira Kadıköy'de. O zaman biz sadece çorba yemiyoruz.
Herkes oraya
Neyse biz yiyelim, ondan sonra Sarıyer'e Kilyos'a devam edeceğiz. Bize afiyet olsun. Şimdi mercimeğin tadını da söyleyeceğim size, bekleyin. Mercimek hiç mercimek gibi değil ama çok değişik bir tadı var. Mercimekle alakası yok gibi. Ama fena değil. Sadece çorba içeceğiz. Bilerek ekmeği fazla söyledik. Bilerek öğrenciyiz. Doldur ekmeği ekmekle gömeceğiz. O yüzden fazladan ekmek söyledik. İnşallah doyarız. Yani doyalım. Arkadaşlar biz geldik. Ortam şöyle. Şöyle bir ortam var. Çadırlarımızı kurduk. Çadırları kurduk da aşırı rüzgar var. Beton, yer, zemin iğrenç. Çünkü şey çakamıyoruz. Demirleri, kazıkları çakamıyoruz. Şu arka taraflarda deniz var.
Birazdan bu tarafları göstereceğim size. Ortam burası. Şurası konser alanı. Aşırı rüzgar var galiba, altyazı yapacağım. Evet arkadaşlar, şurada şu arkamda görmüş olduğunuz yerlerde hep yemek veriliyor.
Görünüyor.
Yemeklerinizi oradan yiyebilirsiniz ama muhtemelen yapıştırıyorlar. Arkadaşlar bir de ben GoPro'mu getirmedim. Çünkü buraya kamera sokmak, kesici, kesici, bilmem ne alet sokmak hepsi yasak. O yüzden ben de telefonla çekiyorum. Abi şimdi sahile geldik. Bize girişte şöyle bir bileklik verdiler. Çok saçma bir sistem var ama. Yani dışarıdan yiyecek içecek getiremiyorsun. Su bile sokamıyorsun. Yerine bir şey mi oluyor lan? Neyse. İşte her şey parayla ya. Yani zaten tamam her şey parayla olacak da. Ne oluyordu be? Oğlum ben bir sürü bir şey söyleyecektim. Arkadaşlar burada sıra sıra tuvaletleri var. Şurası komple erkek. Erkek tuvalet. Abi 0.5 su yok mu?
Lanet olsun be.
7,5 TL. Arkadaşlar Kilyos'a gelmeyin. Sakın. Diyor ki çıkamazsın diyor. Buraya girdin ya, çıkış yok diyor. Bitene kadar buradasın diyor. Yani seni buraya bağlı kılıyor abi, anladın mı? Çatır çutur sana burada para harcattıracak. Şu kadarcık su 7,5 TL ise buradaki bütün yeme içmesine kadar her şey siz hesap edin yani. Zaten dışarıdan yemek de getiremiyorsunuz. Abi çadırımızı kaybettik amına koyayım. Bütün çadırlar birbirine benziyor. Nerede olabilir bizim çadırımız?
Firavundan gel.
Evet. Gözlüğümüzü de aldık. Oğlum çadırımız yok lan. Gel gel buldum. Gel buldum.
Aa, tamam.
Bak şu değil mi?
Tamam.
Aynen. Çadır arkadaşlar. Şu Yavuz'un. Şu da benim. Ama ikimizin çadırı da aynı. Olsun.
Peki o sıkıntı olmuyor sen şuraya bir bak.
Ben çadırımın içine gezdireceğim sizi. <laughs> Çadır vlog. Evet, çadırımızı açıyoruz.
Bizim yarın acil kaçmamız lazım.
Bizim acil aynen. Bizim acil yarın kaçmamız lazım arkadaşlar. Bizim başka planlarımız var. Açılmıyor lan. Kamerayı tutacağım diye açamıyorum. Bir saniye.
Sen kuzenini ayarla. Evet. Şuradan da açalım. Ve evet, burası benim yuvam. Şu benim yatağım. Matım. Şurada diş fırçam, diş macunum var. Şurada kağıt getirdim oynamasını öğrenirim diye. Nane şekeri var. Islak mendil, yastık ve çantam. Şurada da lambam. Kitabım var, Robin Hood. Şurada da telefon tutacağı var. Gece bir şeyler izlerim diye. Böyle. Çoraplarım da burada kalmış. Hadi bay. Oğlum beni mi çektin?
<laughs>
<laughs> Gidiyoruz değil mi yarın?
Ne gitmemesi lan? 7,5 lira su.
<laughs>
Benim evime ayda 60 lira su geliyor. Fatura geliyor. Ve kaç metreküp su kullanıyoruz?
Tamam o zaman.
Burada günde 3 tane içsem 22,5 lira.
Oğlum senin yine suyun var orada.
He? Bunu yoğunlaştırıp yoğunlaştırıp tekrar içiyorum.
O. Tamam ondan biraz alacağım.
Buharlaştırıp.
<laughs> Ondan biraz alacağım.
Ağzım kurudu. <laughs> Ay, tamam 3 yudum sen 3 yudum ben.
Aynen. Tamam bugün Ceza'nın konserine kalalım, ondan sonra gidelim.
Tamam.
Vallahi mı?
Vallahi gidiyorsun.
<laughs>
Ne işim var oğlum 7,5 lira sular?
Ya zaten yapacak bir şey yok.
Ben 4000 kilometre yol yaptım ve 1 lira para vermedim.
Dur lan ben de geleceğim yanına, bekle. Arkadaşlar şu an bizi görüyor musunuz bilmiyorum. Telefonu tersten tutuyorum. Hatta bir saniye ön kamera açacağım.
4 <laughs> buyur sen.
Arkadaşlar bu adam, bak bu adam son bir aydır otostopla Güneydoğu, Akdeniz, Marmara yapmış mıydı lan?
Yok Kayseri, Mersin, Alanya, Antalya, Bodrum, Aydın, İzmir. Oradan da İstanbul.
He. Kaç kilometre? Bayağı yaptın. Neredeyse 2 kadar yaptı yani.
Neredeyse 4000 kilometre otostopla gittim.
5 kuruş para vermedi. Üstüne yolda hep yemek ısmarladılar.
Ve 4 gün sadece 75 lirayla geçindim. Burada sadece bir yemek 50 lira.
Bir tane yemek.
Sizce ben bir Kayseri olarak verir miyim bunu?
<laughs> Kayserili beyler kendinize gelin.
Vermem.
Beyler bayanlar.
Vermem.
Ben de artık bir Kayseri, ben de Kayseriliyim kanka bundan sonra.
Ya Ölüdeniz'e çevirmiş. Ölüdeniz'de bir 50 liraydı su.
Valla oha. Oğlum evdenizde 50 liraysa harbi ölmüş yani orası.
Ama Ölüdeniz orası lan. Burası Kilyos.
Kilyos. Kilyos'ta bir şey yok arkadaşlar. Sallanıyor çadır.
Sürekli <laughs> böyle bir.
Şu an telefon sallanıyor. İyi yarın o zaman.
Kısacası yarın gidiyoruz.
Yarın gidiyoruz arkadaşlar.
Yarın attırmamız lazım kendimizi.
Aynen.
Bekleyin nasıl attıracağımızı hatta.
Bakalım aynen. Çıkış yasak diyorlar normalde bakalım ama biz yarın kendimizi nasıl attıracağız onu da göstermeye çalışırım.
Kendimizi nasıl attıracağız.
Hadi bay. Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Biz geçen zaman içinde ne yaptığımızı falan çekmemiştim. Ne yaptık? Pizza yedik.
Çadırı kaldırdık.
Aynen. Çadırı uçurduk. Bir şeyler yaptık. Bu akşam yani bu gece Sefo'nun bir de Ceza'nın konseri var. 22.45 miydi 15 miydi neydi? Onu da dinleyip gece böyle 1'de 2'de falan kaçarız diye ilk başta plan yaptık. Yani burada kalmayalım diye çünkü çok memnun kalmadık. Ondan sonra buradakilerin ağzını falan yokladık işte. Şimdi bunlar bize saat 10'dan önce çıkamazsınız falan diyordu ya. Ayak yapıyorlarmış herhalde bunlar. Dediler ki hani alırsanız çıkarsınız, bileklikleri falan teslim edersiniz, bir daha da giremezsiniz. Dedik tamam o zaman biz bir daha girmek istemiyoruz.
Canımıza minnet. <laughs> Canımıza minnet demek
He? He, canımıza minnet yani. Ondan sonra yani biz arkadaşlar şöyle, şimdi izleyenler sakın işte kodumun fakirleri madem öyle nereye gittiniz falan demesin.
Kaçıp yeri maceralara peşine gidiyoruz.
Şöyle yani biz düşük bütçeyle fazla fazla yerleri gezen, ne bileyim bunu deneyimleyen bilen, bu konuda cahil insanlar değiliz yani, az çok biliyoruz bu kültürü.
Ve asla parasızlıktan değil.
O yüzden parasızlıktan değil aynen yani düşük bütçeli daha fazla nasıl seyahat edebiliriz ya da ne bileyim hani biz onun peşindeyiz daha çok. Burada öyle bir kapitalist sistem var ki yani ya tuvaletleri bir kere buranın leş gibi. Su yok, bir şey yok. Su desen 7,5 TL, yemek 60, 70, 80, 100 TL ve burada işte uygulama üzerinden ödeme yapıyorsun ama uygulamaya da mesela örnek veriyorum bir pizza yiyeceksin 66 TL, ya 50 TL yükleyebilirsin karta ya 100 TL ya 150, 200 TL. Yani demem şu, sen 60-70 TL'lik bir şey yemen için bile minimum 100 TL bir şey yüklemen lazım. Şimdi sen ne yaptın? 60 TL'lik bir şey yedin, 40 TL ne oldu? Sen ona bu festivalde, yanlış anlamadıysam bu festivalde ya da başka festivallerde de olabilir. Parayı yemediğin sürece o para affedersin piç oluyor yani. Yemiyorsun o parayı. İçeride 40 TL'n kalıyor ama Allah'a emanet yani. Gerek yok. Biz yarın sabah erkenden yola çıkacağız. Başka yerlere gideceğiz. Daha güzel yerler gezeceğiz. Şimdi Sefo'nun konserine. Hadi bay.
Toz duman. Nereden baksan korkutan, solduran, donduran bir şey.
Evet arkadaşlar, Akasya Durağı'nın obayanız.
Bir şey olmaz abi. Daha demin de aynısını konuşuyorduk abi.
Gel. Niye? Ne? İzin vermiyor mu normal? Yok mu diyor?
Yo, onunla alakası yok.
Öyle mi diyor? Ha.
Güvenliyiz abi, sıkıntı yok.
Güvenli mi?
Evet abi.
Abi günaydın. Saat 6:30. Uyuyamadım. Hepsi sabahlamış. Yan çadırdan hep sesler geliyor. O 2 saat 3 saat anca uyudum. Kalkar gideriz birazdan ya. O.
Biz artık yavaştan kaçıyoruz. Çadırı madarı falan filan her şeyi hallettik. Güvenlikler bile yani sözde çıkamazsınız edemezsiniz diyorlardı. Sonra bile sormadılar. Önlerinden geçti. Tamamen dümen yapıyorlar. Kolay gelsin dedik, çıktık yani öyle. Böyle yani, ne yapacaksın? Neyse, burası da otopark. Arkadaşlar görüyorsunuz bomboş. Gelen yok çünkü. Ana bilekliği çıkartırız dedi. Bilekliği de çıkarmadılar. Bilekliği çıkartırız bir daha da giriş yapamazsınız demişlerdi. Demek ki biz istesek giriş yapabiliriz. Neyse şöyle bir gün falan kafayı dinleriz biz. Tamam. Ondan sonra tekrar yola çıkarız. Görüşmek üzere. Yavuz, diyeceğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Sonuna geldik. Ama yarın yenisi var.
Yarın aynen bu yol bitti. Yarın yenisi başlıyor. Artık her hafta pazar günü video atmaya çalışacağım. O yüzden abone olun. Hadi ciao.